Herkese merhaba, ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel çekik gözlere estetiksiz sahip olmanızı sağlayacak masaj hareketleri paylaşacağım. Göz çevremizin ve ellerimizin temiz olduğuna emin olalım ve ellerimizi ve gözlerimizi güzelce yağlayalım. Ellerimizi bu şekilde yaparak gözlerimizi birazcık bastıralım ve rahatlatalım. beş saniye tutmamız yeterli. Şimdi baş parmağımız şakağımızda, işaret parmağımızı hafif büküyoruz. Baş parmağımız yukarı doğru gelirken işaret parmağımız da yukarı doğru gidiyor aynı şekilde. İşaret parmağımız şakağımıza geldiğimizde iki saniye bekletelim. on defa tekrarlamamız yeterli. Benzer hareketi üst göz kapağımız için de yapıyoruz. Yine baş parmağımız şakağımızda, işaret parmağımız geliyor, geliyor, geliyor. Gözümüzün köşesine geldiğimizde iyice yukarı doğru çekeceğiz. Geldik, geldik, geldik. Köşesine geldik. Yukarı doğru çek. on defa yine tekrar ediyoruz. Şimdi şu üç parmağımızla gözlerimizin altından sabit tutarak basınç uyguluyoruz. Bu esnada da üç saniye gözlerimizi kapalı tutacağız. bir, iki, üç. Aç. bir, iki, üç. Aç. bir, iki, üç. Kaşlarımızda, alnımızda hiçbir şekilde bir zorlama, mimik yapmıyoruz. Sadece göz kapaklarımızı kapalı tutuyoruz. Bu hareketi on defa tekrarlayalım. Şimdi avucumuzun içiyle şakaklarımıza yukarı doğru baskı uygulayarak on saniye tutalım. Bu hareketleri düzenli uygularsanız faydasını göreceksinizdir. Videomuzun şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.